Kampanyamıza ve direnişlere rağmen iklim acil durumu ilan edilmedi. Kaz Dağları, Akveren Ormanı ve Valibağ, Validebağ Korusu gibi önemli doğa alanlarında ekolojik yıkıma sebebiyet veren projelere devam edildi. Ve bunlar gibi daha onlarca sonuca varmamış, ters yönde ilerlemiş talep var. Bu kadar sorunun ortasında Türkiye'nin gelişme yolunda bir adım bile atmaması bizi bugün burada sesimizi bir kez daha duyurmak zorunda bıraktı.
Sıkça gündemde olan Ukrayna'daki savaş yüzünden bir kez daha savaşın ekosistemlere, dolayısıyla da iklime geri dönülemez etkileri olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Üstelik savaşın sadece Ukrayna ile kalmayıp basında çok daha az yer tutmasına rağmen dünyanın pek çok coğrafyasında hala devam etmekte olan bir olgu olduğunu ve iklim krizini çözmek için harcanabilecek olan kaynakların savaş dönemlerinde savaş ve savunma sanayisine gitmesi sonucu savaş dönemlerinin iklim araştırmaları ve gelişmeleri açısından büyük bir tehdit olduğunu irdeliyoruz. Carbon Majors Report'un araştırmalarına göre bin dokuz yüz doksan sekizden beri dünya üzerinde sadece yüz şirket global sera gazı salımının yüzde yetmiş birinden sorumlu. The Carbon Brief Araştırma Merkezi'ne göre dünyanın en zengin yüzde birlik kesimi, dünyanın en fakir yüzde ellilik kesiminden iki kat fazla sera gazı salımına sebep oluyor. Ayrıca Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre iklim krizinin en büyük sorumlularından biri olan hayvancılık sektörü sera gazı salımının yüzde on dört nokta beşinden sorumlu. Yıllardır şirketlerin greenwashing yapmasından, yani aslında doğaya zararlı olan faaliyetleri çevre dostuymuş gibi göstermelerinden, net sıfır hedefleriyle tüketicilerin gözlerini boyamalarından, karbon salınımı azaltmayı önceliklendirmeyen iklim planları yapmalarından çok sıkıldık. Öte yandan karar alıcıların hala bolca zamanımız varmış gibi davranmalarını ve iklim acil durumu ilan etmemelerini kınıyoruz. Ülkemiz iklim krizinden en çok etkilenen ülkelerden biri ve gezegenimizdeki yaşam süresini sağlayan kritik sistemler geri dönüşü olmayan çöküş noktasına yaklaşıyor. Daha geçtiğimiz yıl yaşadığımız orman yangınları, seller ve aşırı hava olayları bize ülkemizin her gün kötüleşen iklim kriziyle başa çıkmak için hazır olmadığını gösteriyor. Geçtiğimiz ay düzenlenmiş olan İklim Şurası'nda komisyonlarda görüşülen ve konu uzmanları akademisyenlerin görüşlerine aksine alınan kar-, tavsiye kararlarında özellikle kömüre dayalı elektrik üretimi konusunda alınan kararlar bizi hayal kırıklığına uğratmıştır. Hayatımızın maksimum kârı güden şirketler ve karar alıcılar tarafından tehlikeye atıldığı bu dünyada artık kâr değil insanlar diyoruz.
Son çıkan I P C C raporu da bize gösteriyor ki fazla vaktimiz kalmadı. Bu harekete geçmek için son şansımız. Liderler ve karar alıcılar bize sürekli aynı gemide olduğumuzu, hepimizin bu işte beraber olduğunu söylüyor. Fakat COP yirmi altı gibi uluslararası toplantıların verimsiz ve inefektif sonuçlanmasını tekrardan hatırlıyoruz ki hepimiz aynı gemideyiz ama asla aynı gemide olmadık. Her zaman en az zarar veren en çok zarar gördü. Bu yüzden geleceğimizin iplerini elimize almamız lazım. Bunun için Change nokta org ve farklı alanlarda yürüttüğümüz iklim acil durumu kampanyamız kapsamında taleplerimiz şunlar. Acilen Paris İklim Anlaşması'nın maddelerinin yerine getirilmesi ve iklim acil durumunun ida-, İlan edilmesini, iki bin otuza kadar net sıfır karbon emisyonu sağlanması için adımlar atılmasını, kömürden çıkılmasını istiyoruz. Kaplan, kapsamlı bir iklim yasasının düzenlenip yürür.
Yangın büyük, o küçük belki bir sinek kuşu ismi kolibri. Yaşıl bir yukarı kanat çırpıyor, damlalarla su taşıyor. Durup seyredene sorana yanıtı.
Pardon, özür dilerim. Özür dilerim.
Elimden gelenin en iyisini yapıyorum.
Elim fazla kaçtı. Ya bak be.
İki yüz canlı türü yok oluyor. Bir günde hortuma, ısınmaya, sele alıştınız. Buzullar eriyor. Anormal şekilde. Ağaçları kesmeyin, denizi kirletmeyin. Yeter artık daha fazla plastik üretmeyin. Balinaların, kuşların içi çöplüğünüz dolu. Yaşam hakkı var onların, sesine kulak verin. Fosil yakıt devriniz yeter artık bitmeli. Sıfır karbon emisyonuna acilen geçilmeli. Bankalar, piyasalar, hükümete dinleyin. İklim acil durumu bu. İlan edin. Yangın büyük, o küçük belki bir sinek kuşu ismi kolibri. Yaşıl bir yukarı kanat çırpıyor, damlalarla su taşıyor. Durup seyredene sorana yanıtı. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ya evimde yanıyorsa gördüğümü de söylüyorum. Seçenekleriniz var, hala geç değil. Temiz enerji kullanın, üstelik bu adil. Güneş, rüzgar, deniz ve ağaçlar. Henüz vakit varken harekete geçin. Kahramanı bekleme, pelerini yok. Kasları, asası, kanatları yok. Yanındaki çocuk doğruyu söylüyor. Konuşuyor, direniyor, isyan ediyor. Tüket, katlet, nereye kadar? Bu döner sana bana canımız yanar. Gösteriyor size bile bir izin verin. Dinleyin, düşünün, dönüşün, değişin. Büyük, o küçük belki bir sinek kuşu ismi kolibri. Yaşıl bir yukarı kanat çırpıyor, damlalarla su taşıyor. Durup seyredene sorana yanıtı. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ya evimde yanıyorsa gördüğümü de söylüyorum.
Hep beraber, Hu bölümünü hep beraber. Ve eller.
Böyle gelmiş böyle gider sanma, kaldır yumruğunu havaya. Zalim olan hep kazanmış anma, sen de susma haykır onlara. Zalim olan hep kazanmış anma, sen de susma haykır onlara. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, sönmeyen ateşin. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, yükselen güneşin. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, sönmeyen ateşin. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, yükselen güneşin. La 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 la. Dağları Zerdüşt dolanır, ovada bir kuş uyanır. Gün gelir zalim uykusuna sevdanın düşüp bulanır. Gün gelir zalim uykusuna sevdanın düşüp bulanır. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, sönmeyen ateşin. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, yükselen güneşin. Birlikte. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, sönmeyen ateşin. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, yükselen güneşin. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, sönmeyen ateşin. Sesi yok, sesi yok, sesi yok, yükselen güneşin. İyi ki varsınız.
Ne zaman istiyoruz? Şimdi! Niçin buradayız? Geleceğimiz için! Ne istiyoruz? İklim adaleti! Ne zaman istiyoruz? Şimdi! on, dokuz,
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Karbon sıfır, karbon sıfır, karbon sıfır, karbon sıfır.
İklim acil durumu
ilan edilsin. İklim acil durumu ilan edilsin. İklim acil durumu ilan edilsin. İklim acil durumu ilan edilsin.
Kömür
yerin altında bırak.
Doğalgaz
yerin altında bırak.
Petrol
yerin altında bırak.
Fosil yakıtları
yerin altında bırak. Yerin altında bırak. Yerin altında bırak. Yerin altında bırak. Yerin altında bırak.
Laga luga yok.
Fosili bırak. Laga luga yok. Fosili bırak. Laga luga yok. Fosili bırak. Laga luga yok. Fosili bırak. Laga luga yok. Fosili bırak. Laga luga yok.
İklimi değil,
sistemi değiştir. İklimi değil, sistemi değiştir. İklimi değil, sistemi değiştir.
İklimi. Güneş, rüzgar bize
yeter. Güneş, rüzgar bize yeter. Güneş, rüzgar bize yeter. Güneş, rüzgar bize yeter.
Ne istiyoruz?
İklim adaleti.
Ne istiyoruz?
İklim adaleti.
Ne zaman istiyoruz?
Şimdi.
Ne için buradayız?
Geleceğimiz için.
İklim için ses ver. Maden, santral, nükleer,
gezegeni yok eder. Maden, santral, nükleer, gezegeni yok eder.
İklim acil durumu
ilan edilsin. İklim acil durumu ilan edilsin.
on, dokuz,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Karbon sıfır, karbon sıfır, karbon sıfır. Sınır yok, ulus yok, fosile geçiş yok. Sınır yok, ulus yok, fosile geçiş yok.
İklim için ses ver. Daha yüksek. Teşekkür ederiz. Savaşa hayır! Savaşa
hayır! Savaşa hayır!
Santral, nükleer, gezegeni yok eder.
Maden, santral, nükleer, gezegeni yok eder. Altında bırak, yerin altında bırak, yerin altında bırak, yerin altında bırak.
Daha yüksek! İklim için ses ver! Teşekkürler.